Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ezan okunuyor.
Aa.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Tavana çıktı.
Helal be.
Bu ne kanka? Benimki çok büyük ya.
Senin sırtında göt var kanka. Ya in aşağı.
Acım söndü, nasıl beladır bırakıp gitti. Bu ne de ezan.
Ay, çok gariban duruyorum.
Yok ya, ne alaka?
Ben birazdan yeri silmeye başlayacağım.
Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yanımda Berfya ve Cansu var. Onlarla birlikte bugün sizlere çiğ köfte yapacağız, çiğ köfte yapacağız. <laughs> Ama çiğ köfteyi bulamadık. Cansu getirmemiş. Dedi ki Marmaray'da para toplardım dedim. <laughs>
Marmaray'da nasıl siniyi taşıyayım ben?
Şimdi umarım izlediğiniz şeylerden memnun kalırsınız. Elimizden geldiğince güzel ve lezzetli bir çiğ köfte yapmaya çalışacağız. Çünkü arkadaşlarım aç gelmiş.
Bayağı bayağı.
Çok açım.
O yüzden güzel olsun.
Bu kolay yapılmıyor.
Ya bunlar boşa değil.
Ben kalkamam fark ettim yeni.
<laughs> Eğer beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Yani.
Biliyorsunuz ki yorumlar benim için çok değerli. Berfi ve Cansu'yu da YouTube'dan ve Kick'ten takip etmeyi unutmayın. Her yerde aktifler. İyi seyirler diliyorum efendim.
Nemrud'un kızı yandırdı.
Kızı yandırdı bizi.
Komşular kızmasın.
Saat erken daha ya.
Gözüm.
Saat daha kaç?
Nemrud'un kızı yandırdı.
Nemrud'un kızı.
Bizim söylediğimiz neydi ya Ömer?
Sabahtan beri bir şey söylüyorduk, unuttuk. Neyse. Amolasan Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer.
Ömer Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer rey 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 rey. Bütün Ömer'lere selamlar.
Antep'in hamamı.
Dikileri külhanları.
Arkadaşlar Cansu ile bir gün geçirirseniz Cansu ile 24 saatte duyacağınız iki kelime var. Bir, şarjım %1.
Şu an %1.
İkincisi neydi ya?
Ben biliyorum.
Açım.
Evet. Bak yine aç.
Hayır.
Açım.
Üçüncüsü Köfteci Yusuf'un yanındayız.
Üçüncüsü ne? Yanındayız.
Oynanan oyunun farkındayız.
O yanın farkındayız.
Götüm. Götüm.
On me.
Ya lütfen güzel yapın ya.
Tamam. Çok kırıcısın.
Ya kafanız
Tabii ki güzel. Sen geldin kafamız açık ama.
Ben çiğ köfte çok severim. Marul da yapın.
Oy beni bu kebapçı Mustafa'ya getiren o babayı. Oy. Ben söyleyeyim kanka.
1,5 su bardağı
Hepsini dök. Şaka şaka. Evde etsiz çiğ köfte yapmak için öncelikle uygun bir kap içerisine bulgurumuzu alalım.
gayet uygun.
Ne kadar bulgur?
Ben ayakçıyım galiba. 1,5 su bardağı çiğ köftelik esmer bulgur.
Ben çiğ köftelik aldım.
Evet.
Aynen bak doğru olan bu.
Bu bir.
Çiçek.
Bol bol olsun da açla bu evdeki herkes.
Üzerine sıcak suyu ekleyerek 15 dakika kadar bulgurların yumuşaması için bekletelim. 1 su bardağı sıcak su. Aslında büyük bir leğen var mı? Leğenin içinde şöyle yuvarlaya yuvarlaya.
Oo, o daha iyi olur. Leğen
Yok mu
Aa,
var mı?
leğen?
Leğen.
şurada galiba saydam.
Bu kadar. Ortasını aç.
Tamam.
Şakana şaka. O zeytinyağındaydı.
Su bardağından emin miyiz?
Ya yeminime Kur'an.
<laughs> Yeminime.
Gitmedim doğuya.
Mileh koydu.
Urfa'da içmiştim.
Kız bu mandalina çok güzel.
Size sorular soracağım.
Bir cevap soracağım.
Ama sen evlisin, senin de sevgilin var, etik olmaz.
Allah aşkına sor, çok merak ettim
Başka bir şey sor.
İlk öpücüğünüz kaç yaşındaydı?
seni. Kaç yaşındaydım? Benim galiba lise 2'de doğruluk mu cesaretlik mi de çocukluk aşkımlaydı.
<laughs> Garibana bak ya. Hayır onu sayma. Ha, çocukluk aşkına.
Gerçek.
Ben tamam, çocukluk aşkıyla sayılır bu arada.
Ben çocukluk aşkım doğruluk mu cesaretlik mi oynuyoruz? Herkes bana geldi. Cesaret böyle yaptılar. Hepimiz ne yapacağını biliyorsun değil mi? Yaptılar. Yapamam dedim. Çeyizim bu benim.
Yapamam.
Çeyizim bu benim. Yapamam dedim. Zorla kanka. Şöyle, şöyle ol bak.
Çeyizim gitti.
Ama
Çeyizim gitti. Yapamam.
bir ay boyunca böyleydim. Böyle geziyordum etrafta.
Ama.
Uy.
Senin? Benim işte ben geçen sene evlendim değil mi? Geçen sene.
Geçen seneydi.
<laughs>
Senin?
9. sınıf. Lise 1.
Okey.
Basketbol
Kız bu niye etik olmasın ya?
erkek basketbol takımının kaptanıylaydı.
Vay Zac Efron.
Nesin sen? High School Musical.
Bir dakika, ben kız basketbol takımının kaptanıydım. O da erkek basketbol takımının kaptanıydı. Benim boy 1.70, lise 1'im. Onun boy 1.92, lise 3.
Potanın perisi ya.
Çok özenirlerdi. Ama hiç çıkmadık çocukla.
Oo.
Sadece öpüşmeyle bırak.
<laughs>
İnsanlar görsün ya.
Yani çıkmadık.
Ya.
Hani ismi koyulmamıştı ama ilk öpücük dediğim de şey bu arada, yanaktan.
Oo. Bizi kim alabilir? La bizi kim alabilir? Onu ben partili sesliyken yaptılar guzguzlar.
La bizi kim alabilir?
Ama şöyle bir
Şansı yok.
Kabuğunu soyduğumuz soğanımızı, ben soğan doğramam baştan söyleyeyim. Yemeklik olacak şekilde küçük küçük doğrayalım.
A few moments later.
İyi çalıştırdık seni ha.
Sonra dedi ki işte git gidersin dedi, annene git dedi. Annene git, ben de bir yılımı verdim ona. Köpek.
Hangi bir yıl?
Kaç senedir çoraplarını topluyorum. Yok dedi kredi kartını veremem. Yok dedi Sephora'ya gidemez.
Ay benim bacım. Sen neler çektin benim bacım.
Oy benim başıma gel.
Gerçekten ya. Sonra ben de dedim ama ona.
<laughs>
Konuştum. Dedim yüz yüze gel benimle ya dedim. Sonra benim görümcem geldi.
Ha.
Görümceme kazanlayabilirim.
Görümce ne dedi?
Görümcem dedi ki sen dedi altınları dedi ne yaptın dedi. Dedim ne yapacağım lan dedim altınları. Size mi vereceğim lan dedim o altınları.
Götünden nasıl senaryo uydurdun?
O altınlar benim. O altınları vermem.
Altınlar benim. Yok dedi ben dedi
Al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi.
araba alacağım Clio. Yok ya dedim. Clio ne ya dedim.
Bir de Clio bir de. Bir de Clio.
Range Rover varken dedim ne
<laughs>
Range Rover.
alaka yani.
Namaz da kılmıyor, Clio alıyor.
Ah.
Pardon.
Bitti.
Çok kötüyüm.
Ama ben düğünden sonra yapacağımı yaptım hepsini.
Ya ya.
Evet.
Sizi seviyorum canım yeni ailem. <laughs> Yeni ailem.
Artık biz bir aileyiz.
Biz bir aile izlediler. Bütün takıları aldılar diyormuş.
Abla aileyiz aileyiz diyorsun. Bütün altınları sen alıyorsun tabii.
Ne yapalım? Gitti işte bedelli bedelli gitti. <laughs> Vatan sağ olsun.
Allah. Askere gittiğinde siz evli miydiniz?
Gitmedi ki daha. <laughs>
Gitmedi mi?
Aa!
Aa.
Arkadaşlar askerde IRL yayın yapacak benim kanka. <laughs> Hazır mısınız?
Ben gitti sanıyordum bu arada.
Yok kanka gitmedi.
Ben de gitti sanıyordum.
Kız gittikçe artıyor fiyatı.
Ödedi ödedi.
Kanka 6 ay gitsin ya.
Kanka ödedi artık.
Ödedi mi? Ne kadar ödedi sorması ayıptır.
Kanka 180'den yatırdı o.
Ha iyi.
180 iyi lan, şu an kaç?
180 bence bayağı iyi.
220 oldu galiba.
6 ayda 180'in katı ve katını çıkaracağı için bence gerek yok.
Kanka evet. İşte şey olacaktı yani. Bir de aynı rütbeden başlayabilir miydi belli değil ki.
Oğlum ben en son 30K'yı hatırlıyorum. 30K'ya gidiyordu benim kuzenim.
220'ymiş şu anda. Karşıki dağlar cenderme cenderme.
Cenderme cenderme ocağım söndü nasıl beladır.
Kanka soğan beni çok kötü yaptı.
Ben de çok kötüyüm.
Benim alerjim var soğana bir de.
Berf'i düşünmüyorum.
Şaka şaka.
Ya oğlum bak.
Ay.
Kanka gözümü açamıyorum.
Kanka ben ne yapayım?
Kanka dedim salonda doğru gel.
Aa!
Aa.
Şaka şaka. Aa, Da bu arada kesin vardır evde.
Aa. Kanka geçti artık her şey.
Şey rondo. Otomatik makineli rondo.
Onu kullanmayın dedi ya.
Kim dedi?
Sen hani okurken söyledin.
Hayır oğlum. Aa, doğru doğru doğru.
Kim diyor?
Kim dedi?
Kim dedi, ben dedim.
Üniversite 2'deydim. Arkadaşımın asker eğlencesine gidiyorduk. Caddeyi geçtik. Kozyatağı'nın oralarda orta şeritteyiz. Yandan bize bir tane koydu. Arkadaki araba hızını alamadı. 3 takla attık. Araba alev aldı. Ters bir şekilde kapıları kırıp çıkarttılar.
Oha.
Ben öldüm sandım hatta, ağlıyordum falan. Herkes zelal zelal diye çığlık atıyordu. Haberlere falan çıkacaktı. Arkadaşımın ailesi Diyarbakır'daydı. Dedi ki ailem çok uzakta, yolu gelemezler falan filan diye. Araba pert zaten, biz pert, davalık olduk, bir yıl falan sürdü. Hatasızız tamamen. Adam arabada iki kız var diye bize hava atmak için önümüzden geçiyor ve işin en kritik noktası şu. Ben emniyet kemeri takmazdım asla. O kazadan sonra asla emniyet kemersiz bir şey takmadım, şey yapmadım. Emniyet kemerim takılı değil. Arkadaşım dikiz aynasından görmüş onun dengesiz geldiğini. Zelal kemerini tak dedi bana.
Ay.
Önünde oturuyorum ben. Benim olduğum yerden vuruyor zaten.
Allah'tan demiş.
2 dakika sonra benim olduğum yerden vuruyor. 3 takla atıyoruz. Bariyerlere geliyoruz.
Oha.
Araba yanıyor. Korkunçtu. Ha, böyle bir 2,5-3 ay boyunca rüyalarıma falan girmişti hatta.
Ay Allah'ım geçmiş olsun.
Ehliyetimi almadan önceydi. Korkunçtu. Trafik kilitlendi falan. Kadıköy'den Kozyatağı'na kadar her yer kilit. Çok kötüydü. Çok korkunçtu.
Ay Allah korumuş.
Allah'ım bir daha yaşatmasın.
Kötüymüş.
Yaşa amin.
Ben 4. kattan aşağı atlamıştım.
4. kattan camdan atladım.
Deliyim ben.
8 yaşındayım. 2 tane arkadaşım var. Gece bir saklambaç oynuyoruz dışarıda ama biz gece dışarı çıkabiliyoruz çünkü
Saklanacak yer bulamadım.
saklambaç oynuyoruz ama ailelerin hepsi balkonda ışıl ışıl. İki tane erkek arkadaşım, onlar 9 yaşında, ben 8 yaşındayım, İnşaata saklandık. Evimizin karşısında bir inşaat. Yeni yapılıyor, 7 katlı bir inşaat. İnşaatın birinci katına girdik. Adam bir tane elinde sopa bizi kovalıyor. Gelin lan buraya, sikeceğim sizi bilmem ne diye bizi kovalıyor. Arkadaşımın sırtına vurdu sopayla, biz kaçıyoruz. Ben en önden ben küçükken çok hızlı koşardım bu arada.
Niye vurdu?
Random kanka, herhalde yakalayıp ya bizi dövecekti ya da kötü şeyler olacaktı, anlamadım yani.
Allah Allah.
Üçümüzü de kovalıyor. En son 4. kattayım. Kaçacak yer göremedim. Camdan aşağı atladım.
Ay Allah. Ay Allah korumuş.
Kanka Allah gerçekten korumuş çünkü benim atladığım yerde sağ tarafta küp piramit şeklinde tuğlalar var. Solda kum var. Biz kuma düştük.
Ben söyleyemiyorum.
Ay.
Tuğlaya düşsem öldüm mesela. 4. kattan tuğlanın üstüne kesin öldüm. Kuma düştüm. O gün annem bana salı pazarından taç almıştı. O gün o taç kırıldı ve ben 4.
Ya.
kattan atladım diye değil, tacım kırıldı diye ağladım. Sonra anneme olayı anlattım. Annem eve gidince beni dövdü.
<laughs> Benim de anneme.
Senin inşaatta ne işin var?
Haklı bu arada.
Kanka.
Haklı kanka.
Haklı.
Benim annem de küçükken beni normal dövmüyordu ki. Kanka bir gün bulaşık makinesini boşaltmadım. Annem saçımdan tuttu, götüme tekmeyi bir koydu.
<laughs> Sallanıyor değil mi elinde?
O ben küçükken çok dayak yedim var. Çok yaramazdım ben.
Ondan bu kadar efendi bir kız oldu.
Kesinlikle benim anne tarafımdan daha çok seviyorum.
Ben baba tarafını seviyorum.
Ben iki tarafa da nötrüm ya.
Anne tarafını çok sevmem de baba tarafını severim.
Ya ben çok haşır neşirlik sevmiyorum. Ha yani kuzeniz evet. Benim için ne yaptın? Hiçbir şey.
Ben Allah'ın her günü baba tarafı kuzenlerimle birlikteyim.
Nazar.
Biz bayağı iç içe büyüdük.
Benim çok ne bileyim.
En yakın arkadaşım kuzenlerim benim.
Benim arkadaşlarım kuzenlerimden daha sağlam olduğu için.
Okuyorum.
Ben de midir inşallah bahsettiğin sağlam arkadaşların? <laughs> Baktım ama. Heh, oku.
Bulgurlarımızın yumuşamasını beklerken biz de doğradığımız soğanları avucumuzun içerisine alarak sıkalım ve iyice suyunu çıkaralım.
Al, dur suyunu oraya çıkarayım.
Suyunu oraya çıkar.
Şuraya çıkartalım.
Onu da yoğuracağız ama.
Bence sen yap, elim batık değil mi zaten?
Ben zaten yoğuracağım ya.
Ha doğru. Üzerine isot ve tuzu ekleyelim.
İsotumuz yok.
2 yemek kaşığı isot, 1 yemek kaşığı pul biber. Ekleyin.
Tamam ekleyeceğim.
Tuzu da koy. Ananı elimi gözüme ovuşturdum.
Kızım ya.
Ay Allah. Gözüm. Eman eman eman.
Görmüyorum.
Kendinize çok dikkat edin. Tamam mı? Bak her türlü hali var mutluyum.
<laughs> Kanka ben evin beyni baştan çıkarmaya çalışan temizlikçi kadın.
Bu bayağı acı bu arada. Ben bunu az koyacağım, haberin olsun.
Bir yemek kaşığı koy işte. 2 diyordu. Sen bir tam at.
Tamam.
Tuz.
Tuz ne kadar?
2 tatlı kaşığı. Bunu iyice yoğurduktan sonra soğanları ekleyeceksin işte.
Öyle mi?
Evet.
Bu gece uyumamışam. Bu gece uyumamışam.
O bu kadar kanka. Şarkının bu kadarını biliyoruz. Nenen olayım Ömer.
Nenen olayım.
Suyunu sıktığımız soğanları ilave edelim ve yoğurmaya devam edelim.
Ne zaman Harbiye hocam?
Şimdi?
Bir Harbiye gelmez mi?
Harbiye konseri patlatırım valla.
Yani.
Şimdi?
Çakkıdı çakkıdı oynayalım.
Kız azıcık kontrol. Güzel yüreğim doğal olarak takipteyim.
Bu kaçıncı kapıma gelişin?
Affet diye.
Her seferinde Sonunu bile bile.
Camı kapatayım da bari.
İnandım, seni adam sandım. Hata bende.
Hep birlikte.
Yeter artık bu kadarı fazla. Sana güle güle. Masal anlatma yeter. O saf aşık yok artık. Yeter anlatma inanmam yalanlarına.
1, 2, 3.
Dandini dandini dastana, danalar mı girdi yine bostana?
Ama
Ne kadar unutabilirsin beni bu abuk subuk masallarla.
Ay güzel söyledi.
Evet.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen
Bülbülü o gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Yaktın ah yaktın. 2 yemek kaşığı tomato salt.
Wait.
Evet, çok güzel tepeleme.
Okay. Okay.
Tamam, şimdi 1 yemek kaşığı biber. Ben biber salçasına bayılırım ya.
Okey.
Öldük bu arada.
Şimdi <laughs>
1 yemek kaşığı yoğurt. Yağ.
Çok azıcık daha.
Galiba.
buzdolabında değil, şu yandaki dolapta.
Bu.
Diğeri.
2 yemek kaşığı nar ekşisi, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet limonun suyu.
Limonu sık sen. Ya da kes bana ver, ben sıkarım.
Limonu ben hallederim. Sen sıkacaksın da ben yıkayayım. Bu kime yetecek? Bu benim dişimin kovuğuna yetmez.
Ya dur be kızım ya.
Yeter yeter.
Bu aşamada her malzemeye Tamam, bir şey yok.
Bir şey oldu ya.
Yok yok, bir şey yok.
Her malzeme eklemeden karıştıracaktık
Söyle söyle.
Evet.
değil mi? Ben dedim sana.
Ay gözüme yine soğan geldi ya.
Ben dedim ama dedi ki hayır kanka hepsini koyacaksın dedi ya.
Gözüme yine soğan geldi.
Yani mesela keşke deseydi, bunu okusaydın şey yapardık.
Şimdiden afiyet olsun.
2 katını yapardık. <laughs> 40 tane falan yapardık, anladın mı? Bunu E sen demedin mi bu bana yetmez diye.
Kim yiyecek kanka? Şaka kanka.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Lavaşı...
Vereyim mi?
Yok yok.
Of çok güzel duruyor.
Al tam sen de al hadi.
Ben yok sonra. Güzel olunca.
Çok güzel kanka. Böyle bile çok güzel.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oha size çok iyi ayran yapacağım. Hazır mısınız? Kavanozda. Ay şeyde. Bunda.
Hazır mıyız? Ben bugün duş almıştım ya. 1 2. Şimdi düşerse çok gülerim bu arada.
Telefona düşerse ben hiç gülmem.
Çevir.
Ay bismillah.
Bakayım.
Açı güzel.
Şu ucu geliyor ama o benim sonradan yapıştıracağım.
Çok iyi oldu. Zelal burada yarısını yiyor.
Vallahi.
Nasılsın? Chat nasılsın?
İnanılmaz.
İyisin. Bunda kontrollü gitmeye çalışıyorum. Ellerini yiyor harbiden, ellerini yiyor bu arada. Bak.
İnanılmaz güzel olmuş.
Nasıl keyifli geçiyor değil mi? Nasıl oynadık ettik. Çiğ köfte yiyelim, daha neler yapacağız biz size.
Ne kadar zevkliymiş lan.
Tabii.
Oy.
Oy.
Tamam lan.
Çok zevkli kanka. Sen sabahtan beri yapıyorsun.
Evet.
Dur.
<laughs> Etrafa dağıtmayın, yiyeceğiz onları dökülmesinler.
Emek emek.
Enes gelsin bakalım beğenecek mi?
Hadi bakalım.
Beğenmiyorsa bu arada ağız tadı yoktur.
Ben çok beğendim bu arada. Elimi yedim <laughs> arkada.
Harbiden elini yedi.
Kanka benimkiler güzel olmuyor ya.
Ben de bir tane yaptım ama.
Biraz büyük yapıyorum ben. Küçültmek lazım.
Evet, büyük olunca güzel oluyor bence.
Ben de büyük olunca güzel olmuyor.
Bence de küçük.
Yo bak şu an koyduklarımız çok güzel.
Var.
Şu ne kanka? Şu yok. Bu ne Cansu?
Bir de çok iyi oluyor deyip koydu ya.
Bir şey diyeceğim, onu ben yapmadım.
Onu şimdi koydun, yalana bak. Kat atar mısın editör?
Bu arada gayet güzeldi.
Kanka çok büyük kanka.
Sen niye o kadar büyük yapıyorsun?
Demek ki benim ilerideki kocam çok iştahlı birisi olacak.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Aa.
Ama şimdi şurada bir tane defter var ya, kitaplık. Onu al kanka. <laughs> Onu tekrar yap.
Bu yedireceğim sana burada.
Allah aşkına. Kanka bunu ben bozuyorum. Bu ne?
Çok acıktım.
Çok lezzetli bu arada.
Doritos.
Ya.
Doritos yok.
Limitim yetmedi, ben sana yemedim.
Dürüm mü alırsınız? Lavaş mı? Ne? Dürüm.
Aynen. Marul mu lavaş mı?
İkisinden de koyalım.
Dürüm yapıp arasına sos sıkalım.
Ama önce birazcık şöyle gel, ağzına bir vereyim bir tane, tadına bak gel. Hele gel gel.
Ağzına vereyim bir tane.
Ağzına vereyim bir tane.
Hele gel gel gel. Ha, hani.
Evet.
Güzel. Ben istiyorum bundan.
Çok iyi değil mi?
Tamam, sana bu tabağı hazırlıyorum ben şimdi.
Aynen.
Bunu bitir.
Az onlar.
Onun yanına...
<laughs> Hayır, daha var burada, çıkacak şimdi.
Bir Doritos da yapsaydın ya.
Aşkım Doritos'a param yetmedi.
Ben söyleyeyim Doritos. Ben Doritos söyleyeyim. Şurada belki var mı Doritos?
Baktım.
Baktım.
Doritos söyleyeyim.
Ya var limiti kartımın bu arada. Niye çekmedin?
Çok güzel olmuş vallahi ya.
Çok iyi değil mi? 40 dakika.
Elinize sağlık.
Keşke.
Ya maşallah maşallah.
Bu arada yok.
Ben de yiyorum.
Alerji yok mu lan senin?
Var. Ama yiyorum.
Niye? Kanka niye yiyorsun?
Kanka alerji karnımda nokta nokta kızarıklıklar çıkıyor, sonra gidiyor ama sıkıntı yok.
Ha senin gerçekten alerjin var. Oğlum turşuya da ya. Üzüldüm senin adına.
Ben çok seviyorum. Yiyorum ki bana ne?
Baki'nin alerji var.
Bu benim kedi alerjisi olup iki kedisi olmam gibi bir şey.
Baki de şişiyor çünkü.
Aa.
Antiseptik şok geçirirsem ambulansı arayın.
Ya oğlum.
Manyak mısın ya? Bir yemeğimizi yiyelim ondan sonra <laughs> geçireceğini.
Bunu da koydum mu tamam.
O çok büyük kanka, onu böl.
Acı atıyor.
Kanka hep beraber yiyelim, yemiyorum.
Aynen.
12 seconds later.
Aynen.
Enes marul sevmiyor. Ona direkt lavaş vereceğim.
Lavaş da var.
Kanka lavaş lavaş yap. Bekliyorum sizi. Marulu yedim.
Ya siz niye sürekli bir şeyler yiyorsunuz?
O kadar güzel ki.
Gerçekten beğendin mi ya?
Çok güzel.
Yoksa dalga geçiyor gibi konuşuyorsun.
Çok güzel.
Burada bu tabak hepsi senin zaten.
Aynen.
Altında marul da var, yersin. Bir Doritos'un eksik.
Yanına lavaş koyalım. İçeride kendi kafasına göre de yapalım.
Ha.
Bırak bırak.
Ay.
Hadi tok.
Ha.
Hmm. Hmm. Hmm.
Çok güzel.
Zelal'inkini de götürüyormuşum.
Aşkım. Trüflü mayonezi denemek ister misin?
Denemek
İster misin?
Bana başladı. Sen neyi beğenmedin? Ne oldu?
Bir acı tek bir yerde toplanmıştı, onu yedim, bir ağzım yandı.
Oh, bana gelmedi şükürler olsun.
Bana cahil demezseniz bir şey soracağım.
Ha.
Trüf neydi? Mantar mı?
Mantar değil mi? Trüf mantarı.
Gibi, evet galiba.
Kanka dişim çok kötü.
Elhamdülillah, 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 lezze temena ve segana ve cihana minel müslümin.
Çok güzel olmuş.
Bu kadar yeter.
Bunu yemeden önce yapmamız gerekmiyor mu?
Evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Çok samimiyetle söyleyeyim. Çok güzel olmuştu.
Çok güzel olmuştu. Evet.
Dişim ağrıması daha fazla yerdim. Ama mükemmel.
Ben de. Harikaydı.
Ben yiyemeyeceğimizi mi düşünüyordum bugün açıkçası gelmeden önce ama
Başkasından alıp kendin yiyecek. Ya o kadar da değil de.
Acıdı değil mi canın?
kanka nefesim kesmedi ama.
Böğrün. Ben burada <laughs> oğluma vurunca.
Yok kanka.
Ben yorulmuş ama.
Arkadaşlar Allah rızası için chatten bir baba yiğit varsa gelir burayı toplar. <laughs> Yani.
Bu arada ben çok iş yaptım.
Ben yedim. Sen hiçbir şey...
Ben 10 kere ayağa kalkıp buzdolabını açtım.
Kardeşim ayağa kalkamıyorum ki. Burada soğan yapıyorum. Ağlamışım. Duygusal.
Ben 10 kere buzdolabına gittim.
Duygusal.
Ağlamışım. Müge Anlı'ya çıktım burada. Ağlamalar, kıyametler koparttım. Diyor ki orada ranch sos getireyim, şunu getireyim, bunu getireyim.
Turşu.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Savunmadım. Çıkar göster.
Neden?
Aa, aptal mısın sen?
Aptal mısın sen? Senin kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen?
Senin kocanın evi yok.
Ben Seda Sayan olurdum.
Gününüz aydın olsun inşallah.
Hayatımda tanımadım ben senin gibi sahte olmaz gönüllerde. Yaşanır sevgilerde kahpe adım dilimde, mızrak kalbimde. İçtim yine sevgili sana, şerefine değil şerefsizliğine. Eğildim yine önünde, gözlerim yaş oldu, ne olur gitme. İçtim yine sevgili sana, şerefine değil şerefsizliğine. Eğildim yine önünde, gözlerim yaş oldu, ne olur gitme. İçtim yine sevgili sana, şerefine değil şerefsizliğine. Eğildim yine önünde, gözlerim yaş oldu, ne olur gitme.
Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah Tufan, eyvah.
Yayınıma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer YouTube'dan izliyorsanız lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin biliyorsunuz ki yorumlarınız beni geliştirmek için çok önemli. Berfin'i ve Cansu'yu da hesaplarını takip etmeyi unutmayın. TikTok'ta, Instagram'da, Kick'te ve YouTube'da çok aktifler. O hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Açıklamada var. Sizleri çok seviyorum. Kendinize bol bakıyorsunuz. Umarım keyif almışsınızdır. Bye bye. Oldu mu?
Sevdik, sevdalandık.
Ay.